Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyaz-Çocuk. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün gülmeme challenge'a başlıyorum. Eğer de üç kere gülersem acı biber bulup yiyeceğim. Orada web kapı, webcam sanırım, onu açacağım, göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Ses çok kaliteli gelmeyebilir, ben onunla uğraştım. Ama gelmezse zaten çok konuşmam. Ve videomuza geçebiliriz. Açılır inşallah. Şimdi ben böyle şeyleri çok izlediğim için artık gülmüyorum. Böyle çok gördüğüm için. O yüzden ben bunu gülmedim. Siz güldüyseniz yorumlara yazın. Şimdi diğer videoya geçelim. Bu hiç komik değildi. <laughs> Yani gülen varsa ya bilmiyorum, ben belki çok gülmeme challenge iz- izlediğimden gülmüyorumdur. Şimdi buna geçelim. Bu köpek inşallah. Bu köpekti sanırım. Eğer siz ne, sizce o neydi, yorumlara yazın. Süperdi gerçekten. <laughs> Ya gülmemek buna çok zor ya. <laughs> Gerçekten. Bu bir olsun. Bu komik değildi. Tamam, o sana gelmiş düşmüş. Sen niye ona tokat atıyorsun? Bunun komik olan kısmı ne ya? Ha bir de düşüyor. Ne oluyor be? Büyük ihtimal ses size gelmiyordur ama sesi yüz açıp bir de kulaklıkla dinliyorsanız size bir dakikalık saygı duruşu öneriyorum. Gerçekten kulaklıkla dinliyorsunuz bunu ve sesi max yapıyorsunuz bu videoyu izlediğinizde. Ya benden çok ses gelmeyebilir ama orijinal izlediyseniz bir dakikalık saygı duruşu lütfen. Siz hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Bana bunlar komik gelmiyor ama hiç yaşadığınızda biri güldü mü? Bunları yorumlara yazın. Komik bile değildi. Bu hiç değildi.
Oo, headshot. Horozla tavuk kapışıyor sanırım. Yok, horozla tavuk diyorum ya. <laughs> Çocukla horoz. Bir daha alıyor ya. Sanırım yine aynı yer burası. Horozdan mı korkacaksın ya? Alacaksın eline fırlatacaksın. Bir daha da gelirse tekrar yapacaksın. Üf, headshot. Diğeri de düşüyor. Gerçekten çok komik değil. Bir de gülüyorlar ya. Ben de güldüm. Bacağını mı vuracak? Arkadan biri gelecek değil mi? Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Reklamlar. Reklam gelmedi. Devam ediyoruz. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şimdi de bu. Bunların hepsi Türk. Yani İngiliz falan yok. Bunlar da Türk sanırım. Ankara'nın bağları oynuyorlar. Bunun neresi komik ya? Amca komikmiş. De ben çok gülmedim. Ama biraz komik. Nereye gitti acaba ya? Bir de göstermiyor. Acaba ben yiyen adamın hazin sonu. Ne? Sonuç? Yoğurt diyor ya.
Çıldırdı ya. Kargamelli. İnşallah ses geliyordur ya. Çıplak orijin Aziz. <coughs> Tarihçe mi? O ne diyor ya? Burası Eyfel Kulesi direkt. Ya adam uyduruyor ya. Uyduruyor. Küçük paradayı. Harbi. Ya. Olur mu ya? <laughs> Ya. Amcaya bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Burayı sansürleyelim. Bakmayın işte neden sansürle bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.